Tekno Aksev'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Xiaomi Redmi Note dokuz Pro cihazımıza bir kanal çekimi gerçekleştirdim. Sizlere de nasıl çekildiğini şöyle göstereyim. Arkadaşlar, öncelikle kanal telimizin sağlam olması için alt soket board'umuzun üstünü kazıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan bu taraftan da kazıyabilirsiniz. Ve arkadaşlar, kazıdığımız yerden kanal telini alıyoruz. Şöyle anakarttaki konnektör ayağımızın altındaki en baştaki sol ayağımızın oraya atıyoruz. Konnektör bacağımıza da atabilirsiniz. Aynı şekilde alt tarafta da konnektör bacağımıza da atabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, bu kanal kabloları özel bir kablodur. Ee, kesinlikle bu üst tarafı iletken olmaması gerekiyor. Geçen bir arkadaşımız şarj aletinden çıkardığı kabloyla çekmiş. Bakın buradan güç gidiyor. Bu kablo yanar. Gerçekten çok tehlikeli olur. Toplarsınız, dikkat etmezsiniz. Burası direkt ısınır, alev atar. Bunun üstü iletken değil ama lehim attığınız yerler lehim attığınız için iletken oluyor. Normalde o taraflar da iletken değil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan buraya kanal çekiyoruz arkadaşlar. Bu cihazlarınızda şarj almama problemi varsa, Xiaomi Redmi Note dokuz Pro cihazından bahsediyorum. Arkadaşlar boşuna telefoncuya gidip e, soket veya soket boardu veya ara film flex'i değiştirmenize gerek yok. Çünkü arızaların hiçbiri bunlardan değil. Ara filmde böyle görmüş olduğunuz gibi parçadandır. Bu cihazın arızası basit bir şekilde size söyleyeyim. Anakarttaki konnektör ayaklarının e, çok sağlam olmamasından bir zaman sonra aşınıyor e, ve şarj almama problemine düşüyor. Umarım video yararlı olmuştur arkadaşlar sizlere. Beğenip abone olmayı, aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlar kısmından bizlere ulaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.